Merhaba çocuklar. Türkçe dersimize hoş geldiniz. Ben Yaprak Öğretmen. Bugün sizlerle Türkçe ikinci kitabımızda bulunan En Değerli Bilezik isimli parçayı işleyeceğiz. Parçamızı okumaya başlamadan önce hep birlikte etkinliklerimizi tanıyalım. İlk bölüm Araştıralım bölümü. Bu bölümde verilen soruları araştırıp öğreniyoruz. İkinci bölüm ise anlamını öğrenelim. Bu bölümde ise verilen söz gruplarının anlamlarını tahmin edip yazıyoruz. Daha sonra bir büyüğümüze sorup tahminimizin doğruluğunu kontrol ediyoruz. Konuşalım bölümünde ise burada verilen soruları öğretmenimiz ve arkadaşlarımızla birlikte tartışıyoruz. Yazalım bölümüne gelince eğitim denince aklımıza neler geliyor? Bu sözcükleri aşağıdaki kutucukların içerisine yazıyoruz çocuklar. Burada iyice anlayabilmemiz için en az birkaç kez dikkatlice okumamız gereken parçamızı görüyoruz çocuklar. Parçamızı dikkatlice okuduktan sonra etkinliklerimizi yapmaya başlayabiliriz çocuklar. Etkinlik 1'in ilk bölümünde okuduğumuz metinden bir heceli, iki heceli, üç heceli, dört heceli ve beş heceli sözcükler bulup yazıyoruz. İkinci bölümünde ise okuduğumuz metinden içinde i hecesi olan 3 sözcük bulup yazıyoruz. Ve üçüncü bölümünde okuduğumuz metinden H hecesiyle başlayan iki sözcük bulup yazıyoruz. Etkinlik 2'de ise verilen kelimeleri cümlelerde kullanıyoruz. Etkinlik 3'e gelince soruları okuduğumuz metne göre cevaplıyoruz çocuklar. Etkinlik 4'e gelince verilen cümlelerdeki cins isimleri bulup kırmızı boya kalemimizle bu isimlerin altını çiziyoruz. Ve daha sonra yandaki kutucuklara bu isimleri yazıyoruz. Etkinlik 5'te bize bir takım cümleler verilmiştir. Bizden istenen ise bu cümlelerdeki sözcük sayısı ve bu cümlelerdeki toplam hece sayısını kutucukların içerisine yazmamız çocuklar. Etkinliklerimizi tanıdığımıza göre parçamızı okumaya geçebiliriz. En değerli bilezik. Vaktiyle memleketin birinde iki kardeş yaşarmış. Yıllar içinde ikisi de evlenip çoluk çocuğa karışmışlar. Büyük kardeş kazandığı parayı kuyumcuya götürür, biricik kızı Nurdan'ın koluna bilezikler yaptırırmış. İleride ne olur ne olmaz kızımın geleceğini garantiye almam gerek diye düşünürmüş.
Küçük kardeş ise kazandığı para ile kızı Handan'a iyi bir eğitim vermeyi amaçlarmış. Onu en iyi okullarda okutmak için uğraşır, paranın hesabını yapmazmış. Onun da tek gayesi kızının geleceğini garantiye almakmış. Aradan yıllar geçmiş. Nurdan'ın kolu, boynu altınlarla dolup taşmış. Handan'ın ise gerdanına takacak tek bir kolyesi bile yokmuş. Çocuk Handan amca kızının altınlarına bakar, heves edermiş. Babasına, onun altınları var, benim yok diye şikayet edermiş. Babası bu sözleri dinler, bıyık altından gülermiş. Kızının bütün yalvarmalarına karşın bildiği yoldan şaşmazmış. Gün gelmiş, Handan iyi bir dokuma ustası olmuş. Bir atölye açarak kumaş dokumaya başlamış. Kumaşlarının ünü ülkeyi aşmış. Talep çok olunca yeni yeni makineler almış. Yanında çalışacak birçok işçi tutmuş. Oluk oluk para kazanmaya başlamış. Nurdan ise eğitimsiz kalmış. Hiçbir şey öğrenemeden büyüdüğü için elinden iş gelmezmiş. Altınlara gelince şunu alayım, bunu alayım derken hiçbir şey kalmamış. Parasız pulsuz kalınca amca kızının kapısını çalıp atölyesinde çalışmak için ondan iş istemiş. Handan mahcup mahcup, burada eğitimli olanlar çalışabilir. Senin hiçbir eğitimin yok. İplikten, makineden anlamazsın. Nakış bilmezsin. Sana nasıl iş verebilirim ki? Demiş. Olanları bir köşede seyreden Handan'ın babası kızını ve yeğenini yanına çağırmış. Onlara pek çok öğüt verdikten sonra her ikisine de eğitim en değerli bileziktir demiş. Handan vaktiyle babasının neden altın almadığını, neden onu sürekli okula gönderdiğini şimdi daha iyi anlıyormuş. Nurdan ise bir zamanlar kolunda şakırdayan bileziklerin gelip geçici olduğunu geç de olsa anlamış. Parçamızı okuyup anladık. Şimdi ise verilen soruları metne göre yanıtlıyoruz çocuklar. Birinci soru. Handan'ın babası kızı için neye önem verirmiş? Handan'ın babası kızı için eğitime önem verirmiş. İkinci soru. Nurdan'ın babası kızına neler alırmış? Nurdan'ın babası kızına bilezikler alırmış. Üçüncü soru. Handan büyüyünce ne yaparak para kazanıyormuş? Handan büyüyünce kumaş dokuyarak para kazanıyormuş. Ve son sorudayız. Handan'ın babası kızına ve yeğenine ne demiş? Handan'ın babası kızına ve yeğenine eğitim en değerli bileziktir demiş.
Bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.